Selamünaleyküm kıymetli kardeşlerim. Mahmud Efendi Hazretlerimizin emri bil maruf nehy anil münker ile alakalı kelamı şerifi. Hocam havalar biraz soğusun öyle çıkarız diyorlar. Hoca da öyle diyor ama millet cehenneme gidiyor. Emr-i bil-ma'rûf nehy-i ani'l-münker büyük cihattır. Çıkacağız. Yahova şehitleri çalışıyor. Onlara karışan yok, soran yok. Kur'an'a karışan çok. Çıkın arkadaşlar, hiç konuşmazsanız bile kıyafetiniz emri bil maruf nehy anil münkerdir. Yani kıymetli kardeşlerim, bizler emri bil maruf nehy anil münker yapmaya devam edeceğiz. Ee, esnaf esnaf gezeceğiz. Allah'ın izniyle çekebiliyorsak videoları çekeceğiz. Kur'an'dan bahsedeceğiz, abdestten bahsedeceğiz, namazdan bahsedeceğiz. Rabbim Celle Celaluhu becerttirmeyi nasip eylesin. Hiç korkmayalım kıymetli kardeşlerim. Kim ne derse desin, sizin niyetiniz, kalbinizde geçirmiş olduğunuz niyet Allahu Teala'nın dini mübini İslam'ı yaymak olsun. Çok büyük bereketlerini göreceksiniz Allah'ın izniyle. Bu videoyu da sen de başka bir Müslüman kardeşine paylaşırsan o da bundan nasiplenmiş, faydalanmış olacaktır Allah'ın izniyle. Sen de bu sevaba ortak olmuş olursun. Başka bir videoda buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun.